Kışın mevsimleri e, Cizre'de, yani buradaki yaşamı daha iyi olduğu için orada yaşam ediyoruz. Yaşamımız oradadır. Koyunu oraya götürüp sonbaharda oraya götürüyor. Sonbahardan ilkbahar diyelim ki Nisan yirmi yirmi beş bir Mayıs'a kadar yaşamımızı orada sürdürüyoruz. Daha sonra köyümüze, yaylalarımıza çıkıyoruz. E, tabii ki buranın havası, enerjisi, yaşamı bambaşkadır. Bulunmaz bir yerdir yani. Yeşilliği, e, havası, e, her şeyi, enerjisi, oksijeni, yani insan canlanıyor. Hayvan daha da dahil, yani hayvan Cizre'den buraya gelirken oranın yaşamı, oranın e, Hayvanın sağlığı bile buradan buradaki sağlığı farklıdır. Sütü farklıdır, eti farklıdır. E, verim elde ediyor tabii ki. Buranın sütü oranın iki kat süt verimi veriyor. Et aynı o keza. Ee, biz de burada hayvancılık yapıyoruz. Sütümüzü tüketiyoruz. Bir iki üç ay sütümüzü peynire çeviriyoruz. Peynir olarak mandaracı şunlar bunlar geliyorlar. Veriyoruz.
Mesela tercih pozu verdi zozan xweş in. Berxê wê mesela şîrê wê, peynê wê em firoşin, em tercih hindê dikin.
Siirt'ten geliyoruz. Biz Nisan'ın yirmiden yirmi beşinden falan çıkıyoruz oradan. İşte geliyoruz, e, buraya gelene kadar e, gayet güzel. İşte Eylül'ün otuzuna yirmi beşine kadar buralardayız. Hayvanlarımız da gayet sağlıklı. Buranın havası çok güzel. Beytüşşebap Faraşin Yaylası olarak bambaşka bir yer. Bam-, bambaşka bir yayla. Sütünden tut, hayvandan tut, etine, kuzusuna, keçisine neyse. Yani yaylası olarak Faraşin çok güzel bir yer. Biz çok memnunuz.
Ondan verim alıyorsunuz değil mi?
Tabii tabii verim alıyoruz. Yani hayvanlarımız gayet sağlıklı, gayet güzel. Yani doğum zamanı geldiği zaman, e, doğumları çok güzeldir. Yani biz çok memnunuz bu yayladan.
Karların erimesiyle beraber Faraşin Yaylası'nda çayır ve meralarımızda, su kaynaklarımızda, akarsularımızda bolluk ve bereket söz konusu. Bölgemize Siirt, Şırnak, Hakkari ve Van illerinden göçer hayvancılık yapan sürü sahipleri göçle beraber bölgeye geldiler. Sürüler bu bölgede hayvanlarını en iyi şekilde otlatarak çayır ve meralardan yararlanmaktadırlar. Bölgemizde Faraşin Yaylası ve etrafında toplamda dört yüz bin hayvan bu bölgede yaz boyu kalacak. on birinci aya kadar sürülerimiz bu bölgedeki çayır ve meralardan beslenerek et ve süt veriminde artış noktasında kaynak olarak kullanacaklardır. Göçerlerimizin burayı tercih etmesindeki en büyük sebep bölgenin su kaynaklarının olması, oldukça geniş, düz arazilerin olması, çayır ve meraların oldukça bereketli olmasından ötürüdür. Beytüşşebap ilçesinin yaylalarına toplamda kırk adet sağım padok ünitesi dağıtımı gerçekleştirdik. Sağım padok ünitelerinin faydalı olduğunu üretici bize geri dönüşleriyle bildirmekte. Biz de saha çalışmalarımızda bunu görmekteyiz. Bu projemizin devamını getireceğiz.